Bir sorun oluştu. O sorun umarım gideremedim aslında. Tekrar bağlandım. En baştan alayım en iyisi. LGS Ocak ayı örnek sorularını değerlendiriyorduk. Sizler için öğretmenlerden, eğitimcilerden rica ettik. Bu soruları değerlendirin dedik. Onlar da bu soruları değerlendirdiler. Şimdi ben size onları aktaracağım. Ayrıca saat 18'de pervinkaplan.com Instagram yayınında da arı okullarının öğretmenleri bizlerle birlikte olacak. Sorulara onlarla birlikte bakacağız. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, Feyziye Mektepleri Vakfı, Ayazağa Işık Ortaokulu ve yine arı okulları öğretmenleri, bölüm başkanları LGS Ocak ayı örnek sorularını sizin için değerlendirdi. En başından alayım en iyisi. Türkçeden başlayalım. Evet, Türkçe'de temel dil becerileri yoklanıyor dedik. Soruların diliyle ilgili problem yok dediler. Sadece bilgisini değil öğrencinin tüm LGS sorularında olduğu gibi okuduğunu anlama, dikkat, yorumlama ve sentez yapabilme, bağlantı kurabilme, bütün bunları istiyor LGS soruları. Sınavda da bu tür sorular çıkıyor. Tabii ki grafikler çok önemli. Grafikleri okuyabilmeniz, hatta grafik haline getirerek soruları çözmeniz, bunlar bekleniyor. Paragraflar uzun. Türkçe'de ilk soru tipini hatırlayın. Vücut tipleriyle ilgili grafikli bir soruydu. 100 kelimeydi. Bazı sorularda 100'ü de geçtiğini gördüm ben. Demek ki burada ne önemli? Zaman yönetimi çok önemli olacak. Çünkü bilgileri grafiğe dönüştürmeniz isteniyor. Bu da ne demek? Verilen öncüllerde az. Dikkatli olmanız lazım. Okuduğunuzu anlamanız lazım. Zaman dikkatli kullanmanız lazım. O yüzden de ben her zaman söylüyorum, LGS'ye hazırlanan öğrencilere verdiğim seminerlerde de diyorum ki sınava hazırlığın içerisinde mutlaka kitap okuma yer alması gerekiyor. Kitap o demeyelim, okuma yer alması gerekiyor. Ne olursa olsun okuyun diyorum ben. Çünkü bu sadece Türkçe sorularında değil, tüm sorular için geçerli olacak. Okuduğunu anlamak matematik sorusu için de, fen sorusu için de önemli olacak. Fiilimsi ve cümlenin öğelerine bu ayki sorularda rastlamadık dedik. Ama bunun anlamı gelmeyecek demek değildir. Yazım ve noktalama kuralları dışında herhangi bir dil bilgisi sorusu yok. Şiir sorusu var. Örnek sorular içerisinde birden fazla kazanım sorgulanıyor. Bu da çok önemli. LGS'de sadece tek kazanım sorgulanmıyor. Bir soru içerisinde birden fazla kazanımı sorgulayan sorular oluyor. Bunun anlamı ne demek? Bu da konuları iyice anlamış olmanız gerekiyor ki hepsini birden kullanarak, tüm bilgilerinizi kullanarak bu soruları ancak o şekilde çözebilirsiniz.
İki tane yine grafik sorusu var LGS'de. Sonuç olarak neyi söylüyoruz biz LGS Türkçe sorularını? Ağırlıklı olarak anlam bilgisi soruları sorulmuş. Öğrencinin çıkarım yapma becerisi sorgulanmış. Öğrencinin dikkati okuduğunu anlama ve grafik okuma, bunların tümü Türkçe sorularında sorgulanmış. Gelelim İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine. Hangi ünitelerden çıkıyor? Bir kahraman doğuyor ünitesi var. Buhranlar büyük kahramanları doğurur. Sarsılan Osmanlı, Garp ocakları sönerken milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar ve milli cemiyetler, bunlar hep konu başlıkları arasında yer alıyor İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük konusunda. Soruların çoğunluğuna baktığımızda paragraftaki bilgilerden hareket ederek doğru bilgiye ulaşmanız bekleniyor. Konuyu bilmek önemli, doğru okumak önemli, anlamak önemli, kelime ve kavram bilgisi. Ben her zaman derim ki öğrencilere mutlaka bir kavramlar defteriniz olsun. Bilmediğiniz, bildiklerinizi de bunun içerisine mutlaka yazın. Ve bir süredir olmayan ne var? Harita. Harita analiz etme sorusu var. Buna da dikkat, harita okuma önemli. Sadece LGS değil, üniversite sınavında da çıkacak bu sorular. Gelelim din kültürü ve ahlak bilgisine. Aziz Sancar'la ilgili bir soru görüyoruz burada. Nobel ödüllü bilim insanı. Emeğin önemini vurguladığı bir sözü hatırlatılıyor ve ayetlerle ilişkilendirilmesi isteniyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Kavram bilgisi önemli, çeldiriciler yüksek. Okuma, yorumlama, anlama yine çok önemli. Yorum soruları dinde eleyici olduğunu görüyoruz. İngilizceye geldiğimizde yine beceri temelli sorular, çeşitli okuma metinleri sorularda yer alıyor. Burada da yine okuduğunu anlama, kelime bilgisi ama sadece tek bir o konudaki kelimeyi bilmek de yeterli olmuyor. Birden fazla kelimeyi de bilmeniz gerekiyor bir soruyu çözebilmeniz için. Bu durumda da İngilizce için ne yapıyoruz? Yine bol kitap okuyoruz ve kelime çalışıyoruz. Matematiğe bakalım. Matematikte neler var? Üslü ifadeler var. Evet, buradan sorular ve kazanımlarından oluşmuş. Öncüllü bilgiler veriliyor. Yani ezber işe yaramıyor. Sorular, analiz, sentez, yine okuduğunu anlama çok önemli. Bu becerileri ölçüyor. Hatta 5. soruya lütfen dikkat edin. Öğretmenlerimiz de diyor ki disiplinler arası bir yaklaşımla fen bilimleri dersiyle ilişkilendirilmiş bu soru diyor. Geçmiş yılların kazanımları yine sorgulanıyor.
Hani sadece 8. sınıf sorularından, konularından çıkacak ama unutmayın ki öğrenme basamak gibidir. Yani alt sınıfların kazanımlarına da sahip olmanız gerekiyor. Kavramlara ve kazanımlara hakim olmak gerekiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyor? Sık tekrar etmeniz gerekiyor. Yani bu sınava sadece test çözerek hazırlanamazsınız. Konuları çok iyi biliyor olmanız gerekir. Ancak bu şekilde başarılı olursunuz. Sorular uzun mu? Uzun sorular. Önce okuduğunu anlayacaksın, sonra okuduğunu matematiğe çevireceksin. Gelelim fen bilimleri sorularına. Fen bilimlerinde böyle net bilgi isteyen sorular yerine yine yorumlama soruları, görsel verileri inceleyebilme, tablo yorumlayabilme, okuyabilme becerileri isteniyor. Güçlü çeldiriciler var bazı sorularda. Bazı soruları çözmek için bazıları 1 dakikada çözülüyor, bazıları diyor ki eğer öğretmenleriniz de diyorsa 3 dakika ancak çözülür. Demek ki burada ne önemli oluyor? Zaman yönetimine geçmeniz gerekiyor. Yine ders kitaplarında ve bakanlık kazanımlarında olmayan antikor analizi üzerinden bir soru sorulmuş oluyor. Bunu çözebilmek için de tabii ki iyi analiz etmeniz ve biyoteknoloji konusunda da bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bu şekilde olan soru sayısını öğretmenleriniz 10 sorudan 4 tanesi olarak sıralıyor. Yani 4'ünde kazanımlarda ve ders kitaplarında verilmeyen durumlar ve bilgiler sorular içerisinde verilmiş diyorlar. Dolayısıyla burada yine okuduğunu anlama önemli. Okuma çok önemli LGS için. Sorular genel olarak baktığımızda sizlerden ne istiyor? Okuduğunu anlama, yorumlama becerisi istiyor. Dikkati de ölçüyor. Kelime kavram bilgisi çok önemli. Lütfen bunu dikkate alın. Soruları çözebilmeniz için bunlar gerekiyor. Harita okuma, görselleri analiz etme. Örnek soruları gördünüz ne kadar çok görsel kullanılmış ve bunları yorumlamanız isteniyor. Beceri temelli evet sorular, bağlantı kurma, ilişkilendirme, bunları hep sizlerden bekliyor. Eğer grafik okumada, tablo okumada eksiğiniz varsa bunu giderin derim ben. Artık zaman tutarak da çalışmak gerekiyor diyorum. Unutmayın, bir sıralama sınavı LGS. Her ne kadar Milli Eğitim Bakanlığı sıralama sınavı değil dese de kontenjan belli, girecek öğrenci sayısı belli. Demek ki bu bir sıralama sınavı. Sıralama sınavları da bize sadece bilgiyi kullanmayı değil, aynı zamanda sizin dikkatinizi ölçüyor ve tüm bunları da belli bir süre içerisinde yapmanızı bekliyor. O yüzden de bol okuma yapıp sınava sadece test çözerek hazırlanmayacağınızı bir kez daha hatırlatayım diyorum. Tekrarlıyorum. Evet, pervinkaplan.com Instagram adresinde bu akşam saat 18'de öğretmenlerle yayın yapacağız. Sorulara bakacağız. Sizleri de bekleriz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.